Diye direkt kas kasayım.
Ee, artık bunu taşıyabilirim. Kas yaptım biraz.
<laughs> Emre burada yazıyor. <laughs> beş, şuradaki kırk beşi elliye çıkartman lazım.
Ha, elli mi istiyor?
Evet, yirmi iki nokta elli yapacağım.
O zaman ben şuradakilerden alayım. yüz falan gelir.
Emre benim amuda kalktığımı görüyor musun? Bak oradayım.
Aa.
Bu arada sakın gelme, osurabilirim. <laughs>
Geleceğim, geleceğim. Aa, çok kötü kokuyor.
Ben söylemiştim. Oha, bayağı bir geldi lan.
Ne güzel bir gün. <laughs> Pardon, şimdi hatırladım. Benim gitmem gerek. Eniştem doğum yapıyor.
<laughs> Ne? Lan sucuk gibi kokusuna. <laughs> Çok şaka. Tamam tamam şaka yaptım Emre. Bakın sucuk gibi.
Yes. Ben
Bu arada benimki bayağı bir kastım.
benim biraz
Şu masayı alacağım.
oh. Oh.
Masayı kaldıracak kadar alır mıyım ben?
Oh, taşıyabiliyorum. Oh.
Ben de bir tane odun kaldıracağım birazdan.
Ben de birazdan yirmi beş bin olacağım.
Oo. Ben şu anda bir tane odun kaldırabilirim galiba.
yirmi iki binim. Ben yirmi iki binim.
Emre, hayır odun kaldıramıyorum. Masa kaldırıyorum.
Evet. Odun kaç kilo sen senin haberin var mı?
<laughs> Odun beş.
Yastıktan bile daha iyi.
Odun beş kilo.
Yastık neden ağır söyleyeyim mi?
Söyle.
İçine bowling topu koymuşlar. <laughs>
E bowling topu daha hafifti basket topundan.
Yo. Yani bowling topu dediğim şu beyaz top. Top. Bak.
He. Koy.
Neyi koyayım? Kolayı mı?
Hayır hayır. Emre ben sana masa getiriyorum.
Oo, burada yemek var.
Gel Emre.
Ben de su koymak için bir bardak getiriyorum.
Dur dur. Hem masam kırıldı da hemen geleceğim.
Tamam.
Gel Emre.
Ha?
Hayır. Dur tekrar getir. Ben şuradan tutuyorum. Hayır.
Yok, bence biz yemek yemeyiz.
Dur.
Sen buraya geldiğinde sadece yemek yiyebiliriz.
O zaman ben şöyle birazcık daha kasayım. beş yüz bin olmak üzereyim.
Dur sana su getireyim. Çok susamışsındır.
Hayır dur. Masa getir getir.
Al gel.
İçime çok şaka şaka.
İşte gel lan, ben de sana masa getireyim.
Masaka.
Ay dur, ben sana ampul getireyim Emre. Ampul getireyim. Orası çok karanlıktır.
A, tabak var.
Al Emre. <laughs> Niye ampul yiyorsun oğlum? Ampulü ben verdim aydınlan diye.
Ben zaten ampulü yediğimde aydınlanıyorum.
Arkandan masa attım.
Ben de senin arkandan basketbol topu atarım.
Atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki.
Hazır mısın? Wow!
Aa, değmedi ki.
Bana ne değdi, bana ne, bana ne?
<laughs> Dur bakayım, ben yine kas çalışmaya gidiyorum.
Ben de enerji, enerji. Çok enerji oldum.
Dur bakayım Emre, bir dakika. Şimdi kas çalışma zamanı. Ay müzik zamanı. <laughs> Kötü başladım ama. Neyse.
Aynen.
Kas çalışma. Kas kas kas.
Tam üstüne bastın. Anam tam üstüne bastın.
<laughs> Basmadın oğlum.
<laughs>
Biliyor mu durdun yok. Kaç dakika olmuş? dört dakika.
Dört dakika. <laughs>
Ananı. <laughs> Hayır, kramp girdi.
Al. Al. Al.
Bu arada benim e- elektriğim, enerjim birazcık zor biter.
Al.
Seninki yirmi beş bin istiyor. Benimki bu kadar istiyor.
Ben dört milyon biriktiriyorum.
Oo. Sanki birazcık fazla.
Yo, ne fazlası ya.
Tamam şaka. <laughs>
Adamlar.
beş A odun kaldırabiliyorum. Emre, odun kaldırabiliyorum. Hatta yeni yere geçebiliyorum. Odun kaldırıp yeni yere geçebiliyorum.
You can afford on try. Oh, yeni yere geçiyorum. Evet, yeni yerde bakalım neler var.
Ben de şimdi senin olduğun yere geçiyorum, az önce olduğum. Ama ilk önce odun kaldıracağım.
Bu ne? Ekmek. Ekmek kırk bin kırk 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 bin kırk kırk bir kırk bir bin altı yüz altmış altı bin altı yüz altmış altı
<laughs> Tamam tamam anladık. O kadar güç istiyor. Emre kaç.
yetmiş iki bin mi? yetmiş beş bin mi?
Ben şu anda odun kaldırabiliyorum Emre. Artık oduncu oldum.
Oduncu başı.
Ne odun iyi veriyor. Neyse yeni yere geçtim.
Hello.
Selamünaleyküm. Bunu direkt kaldırabiliyorum. Ha birazcık.
Hihi, çok iyi kaldırıyor. Şaka şaka. Ben
Emre artık şu suyu ben de içmek istiyorum. Şuradan hemen içeceğim o yüzden.
en sonda bir, iki, üç. Olmuyor.
Tamam. Dolaşarak içemiyorum fakat böyle dönerek içebilirim.
bir, iki, üç. Bu da olmuyor.
Tamam içtim.
O zaman bir, iki, üç. Bari bu olsun he.
Tamam. Ben şuna bir tane ghost ball kaldırabiliyorum.
Ben de burada em, kırk bir bin bir.
Aa, Emre bunu almamış. Emre bunu almamış.
Evet zaten almak istemedim. Sana bıraktım.
Aldım.
Bu arada şu, şunu da sana bıraktım.
Dur bakayım. yüz bin enerji harcayayım. Oha. üç, üç baş, üç başlı bir tane örümcek geldi.
Bana da o geldi. Bana da o geldi.
Üç başlı örümcek geldi. Son kez açıyorum. Normal örümcek. Hemen şu petlere pam.
Bende de tam tersi. İki tane normal örümcek, bir tane üç başlı örümcek.
Pam. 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 Bakalım bunlar ne yapıyor? Arkada normal örümcek ana karakter ya da general. Bayağı iyi veriyorlar mı bakayım? Oha, çok iyi veriyorlar. iki bin verdiler direkt. Ay, iki yüz bin.
Ben sadece bir tane şundan kaldırabilirim.
Direkt iki yüz bin verdiler. Çok fazla. iki yüz bin kadar bir şey verdiler hem. Bu arada ben level on sekiz oldum.
Ha. Ben daha level mevel olmadım. İçe. İçe. İçsene la.
Bu arada ben bir milyon biriktireceğim.
Takipçilerime su uzatıyorum. İçin. Oo luk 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 luk. Oo yarısını oldum. Luk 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 luk.
<laughs> Geri. Emre gel lan, kafana golf, kafana golf topu atacağım. Sen de benim kafama basketbol topu at. Gel hadi.
Hayır ben senin kafana cam atacağım.
Hayır dur, daha benim golf topum yok. Ve golf topu onu yıkıp geçer. Atıyorum. Emre atıyorum ben.
Ben de.
Bam!
Wow!
Attım.
Anam kafanı kırdı. Tamam bir.
Hayır sen kafana kırdın. Cam kırıldı ki.
Ya benim kasım o kadar var ki. Kafam onu kırdı.
Bu arada benim bir milyon topladım enerjimi. Artık kasa, artık buraya gidebilirim.
Ben dört milyona az kaldı.
Evet, istikrarımı.
üç milyon otuz, otuz yedi bin.
Keşke benim ekranımı görebilseler seyirciler.
Evet.
Ne güzel oldu. Ben de şu anda seni görebiliyorum.
Ben de seni.
Arkada kas yarışıyorum. Gel hani.
Geliyorum geliyorum dur. Popona vuracağım.
<laughs> Hayır.
<laughs> Bat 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 bat.
Gel bakayım. Örümcekler sokun. Örümcekler seni ısırıyor Emre.
Aa kaçın kaç kaç.
Adamın örümceklere. Isırdı. Kas bakayım. Hayır hayır bak şöyle.
Ay bak. Hayır bak. Şöyle. Hayır seninki şöyle.
Şöyle bak.
Anam benim. Hayır. Hayır şöyle.
Dur yapamıyorum.
Hayır şöyle. Ana.
Dur bakayım.
Çok zor hareket yapıyor ya. Alçaktan alçağa iniyor.
Oğlum ben gerçekte de yapamıyorum bunu.
Alçaktan alçağa iniyor.
Oha on bin olur mu lan? on bir güç olur mu ya?
on bir. Yani on bir bin.
on bin, on bin.
on bin. Duruma bağlı olursun. Oldun.
İşte bu. Bakalım neleri taşıyabiliriz.
Ben daha kas çalışıyorum.
Bir dakika lan. Oyun dondu. Oyun dondu.
Yok. Donmadı hala.
Eh.
Şey yap.
Niye yapmıyor lan? Baksana dört bin sekiz yüz üçte kaldı.
Hayır biraz zor oluyor. Sende. Anam benimki bitti bile.
Ha tamam tamam dur. Bir anda gitmiş.
Evet hala taşıyamıyorum. Bu ne?
Şey o kadar fazla kez yaptım ki.
Ben
He sonunda bitti.
o
Oğlum ya.
o şeyi kaldırmak için
Basketbol. Basketbol topu bile kaldıramıyorum muyum ya? O kadar kastık basketbol topu bile kaldıramıyorum. Adam.
bir şey söyleyeyim.
Benim de oyun donuyor.
Hı. Tık tık tık. Mercimek.
<laughs> Ne?
La oğlum sen şey gel esmercime.
Mercimek mi?
Ne alaka ya?
Allah'ım ya.
Bak sen onu basketbolu kaldırıyorsun ya.
Basketbol kaldıramıyorum da.
Ha, basketbolu kaldırdığında yastık daha hafif ama daha ağır.
Oyunu. Evet. Bana full spider gelmesi.
Full sport.
Emre kafana pull ball atıyorum.
Ha ha ha.
Ay atamadım.
<laughs> Atamaz ki, atamaz ki. Ben
Bir dakika lan oyun dondu. Sen şu anda sadece buraya doğru gidiyorsun. Şu anda bak sen şuradasın.
bende de oyun dondu.
Ve Emre bir şu anda ana.
Hadi az kaldı. Çalış çalış.
Almadım. Almadım, ben neyse gidiyorum.
Bak bak. Sarhoş olunca ve bir şey cam taşırken ben
Emre şu anda dondu oyundaki. Burada bir tane adam var. Ha tamam tamam. Bir şeyler oldu az önce. Ben bu arada çalışacağım.
Ben de çalışıyorum. dört milyonda çalışmaya başladım.
Heh, aynı şeyi yapıyoruz.
Ha ben de onu yapıyorum.
Ben şunu yapıyorum. Yapamıyorum.
<laughs> Ben de onu yapıyorum valla. Ben ayağım biraz kalkıyor ama dengemi kuramıyorum.
Benimki bitti. Ama hala bak.
Benim kadar bilmedi, bu ne? İşkence.
Benim hala basketbol topum duruyor.
Neyse onun yerine drop çekeyim.
Ben de hala bunu kaldıramıyorum.
Hadi. Şey olur muyuz? Şey. Bak.
Ben, ben.
Biraz daha çalıştıktan sonra. Bak Harun. Biraz daha çalıştıktan sonra. Buna bak.
Bu arada benim oyun dondu Emre.
Hmm.
Bence videoyu bitirek.
Ben.
Ve bunu YouTube'a atar. Nasıl ama?
Evet. Bye bye.